Evet, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden havuz. Evet, havuz keyfi yapacağız. Hava çok güzel. Havayı güzel görünce ne yaptık? Dedik ki havuzu hemen dün aslında ısıtmamız gerekiyordu. Dün açsaydık bugün daha böyle bir sıcak olurdu. Daha bir güzel havuz keyfi yapacağız.
Güzel olur.
Ama benim ondan önce hamur mayalamam lazım. Hamur mayaladıktan sonra işte bir helva yapmam lazım. Ya havuz işte, havuz benim fazla bir ilgi alanıma girmediği için önce onları düşünüyorum.
Hamur mayalıyorum.
Onları
Evet, 4 ölçek yapacağım. <laughs> Evet, ön mayalamaya bıraktım. Ön mayalamadan sonra zeytinyağını ve tuzunu koyacağım. Bunlar böyle bu dursun. Bu arada ne yapacağım? Un helvası yapacağım. Ununu ayarladım. Tereyağını ve sıvı yağını koydum. Vanilyasını ayarladım. Şerbetini de buraya ayarladım.
Yavrum ellerini kaldırıyor, giremiyor ya. Hamurlarımı yoğurdum geldim. Aklıma gelmişken dedim hemen hamurlarımı yoğurayım geleyim.
Sen çekiyormuşsun, ben de güzel oturuyorum. <laughs>
<laughs> Sokamadım havuza. Balık gibi yüzüyor, yüzmedi, girmedi. He?
Hastayım herhalde o zaman.
Aa, çok sıcak değil mi? Onun için mi?
Sıcak ya. Cidden sıcak da.
Felaket sıcak. Ben helva kavuracağım. Nasıl kavuracağım bu sıcakta? Aircon'u yükseltip mi öyle kavururum bari.
Yok.
İyice açarım. Değil mi?
İçeri serin ya. İçeri serin de. Uy kahve içtim de
Bardağım nasıl bu arada?
Çok nice.
<laughs>
Tamam.
Kaç derece şimdi? 30 dereceye çıkmış. Düşünün. Ben sıcağı hiç sevmiyorum aslında, biliyor musunuz? Ama sıcak da işte şey, fakirin fukaranın şeyi değil mi? Kış olunca da üzülüyorum çünkü doğalgaz parası şu bu bir sürü dertleri oluyor, sorunlar oluyor. O yüzden.
En güzeli 24, 24, 28.
Öyle. Ha, öyle. Sıcakta da zorluk çekiyorlar sonuçta. Evsiz barksız insanlar. O yüzden. Tamam Tarçın. Seni sokacağım şimdi havuza. Tarçın azıcık havuza soksam mı diye düşünüyorum. Ama yıkama derdi olacak yani. Çünkü klorlu su. Da topunu <laughs> getiriyor. <laughs>
Ben şimdi havuza atayım, git atla al da gel hadi.
Gider mi ki? Eşo dalar mısın atsam? Ne yapar ki? Merak ediyorum ne yapar? Dur bakayım, deneyeceğim. Atıyorum. Atıyorum. <laughs> Peşine baktı kaldı. Hadi git al. Eşan zıpladı ama sen de zıplıyorsun hemen. Hadi al topunu. Topunu getir. Topunu getir. Top orada bak. Topu görebiliyor musunuz? Ha. Getir topunu. Getir topunu. Hani topun? Hani topun? Hani top nerede? <laughs> Yok, getiremiyor. Getir topunu. Hani topun nerede?
Aha. Yok. Eyşan abla alsın topunu. Hadi Eyşan Sultan alsın topunu. Gidemedi. Vallahi gidemedi. Korkuyor, korkuyor. Ha. Gördün mü? Korkuyor, gidemedi. Gel hadi gel. Ha. Biraz sonra senin patilerini sokarım. Sadece patileri sokarım. O zaman sadece patilerini yıkama derdim olur. Öbür türlü yoksa nasıl yıkama derdim oluyor? Vallahi.
Bayağı eziyet.
Çünkü onun canı yanacak, o sıcaklayacak, su sıcak gelecek falan filan derdi oluyor. O yüzden bana eziyet gibi oluyor. Yoksa hiç sesi çıkmıyor.
Çünkü derdini anlatamıyor.
Yeah, hiç sesi çıkmıyor. Çok şey. İçeri gitti, öbür topunu aradı. Mavi topu aradı bu sefer de. Eyşan Sultan oh kremlendi mis. Şimdi soğuk suyunu, sıcak şeyini falan filan her şeyini de yanına aldı. Mis gibi keyif yapıyor. Biraz da ben ayaklarımı sokayım. Ondan sonra gideyim işimi gücümü yapayım. Ben havuz kadını değilim. Hamurlarım 4 ölçek yaptım. Bir ölçek de değil, 4 ölçek yaptım.
Sıcak havlular yaşıyor.
Yiyeceğiz. Ne yapayım, neyle yapayım onu düşünüyorum şimdi.
Patates.
Patateslerimi haşladım. Patates yapacağım zaten. Biraz patates, biraz peynir, biraz kıyma derken yaparız bir şeyler. Haşhaşlı da yaparız. Bak orada havuz duruyor, ben hala haşhaşlı. <laughs> Şimdi var ya, bir tarafa havuz koysunlar, bir tarafa tarla koysunlar, ben tarlaya koşarım. Herkesin sevdiği şey canım. Değil mi? Öyle. Hadi helva da kavuracağım. Un helvası yapacağım. Un helvası da yapacağım. Biraz tarçında keyif yapayım ondan sonra. Böyle hamurlarımı. <laughs> Tarçın yanaşma hamurlarıma. Hamurlarımı böyle koyuyorum. Ama ben poşete geçiriyorum. Öyle koyuyorum içeride sauna gibi olsunlar diye. Sauna <laughs> bunlara sauna yapıyorum.
Daha mı çabuk kabarıyor?
Daha çabuk kabarıyor. Daha güzel oluyor. Bak sauna gibi. Mis. Kabaracak. Kabarmalarını bekliyorum. Gördün? Heh. Ha, babası dayanamadı, çıkardı topunu. Ha, sevindi bak, sevindi. Sevindirik oldu. Sevindirik oldu. Bırak. Bırak, atacağım. Atıyorum. Ha. Ha, getir. <laughs> Sevindirik oldu topuna. Evet. Dipsiz. <laughs> Tarçın da, Eyşan da havuzda debeleniyor, Tarçın da ona. Bak nasıl kabardı. Evet. Kabarıyorlar. Hadi. Terliklerimle gireceğim.
Hah. Önce alışmak gerekiyor tabii. <laughs> Hadi Eyşan, bekliyoruz. Sana ne oluyor? Tarçın, Eyşan düştü sandı birden zıplayınca. Bak topunu getiriyor. <laughs> Sen zıplayınca düştü sandı. He? Hayır hayır çıkmaz. İşte alış iyice. Bir gün önceden açsaydınız değil mi? Bir gün önceden açsalardı hiçbir şey olmayacaktı.
Ama bu belli olmuyor ki. Bugün oldu oluyor, yarın oluyor.
Evet belli olmuyor hava o yüzden. Ozi gel. Yarış yapacağız. Baban kronometre tutacak hadi.
Tamam, ben
Yerimi buldum. Neden? Buradan sular çıkıyor ya. Buradan çıkan sular sıcak su çıkıyormuş. Makine atıyor ya bak. Makineyi içeriden şu odadan açtığımız zaman buradan sıcak su atıyormuş. O yüzden sıcak suyu veriyor. Soğuk suyu alıyor, ısıtıyor. Ya şu an onu anlamış durumdayım. Ben de diyorum ki bu havuz nasıl ısınıyor? <laughs> Eyşan. Heh, hadi. <laughs> Eyşan'ın hareketleri ama görmelisiniz ya. Bak bu da habire top getiriyor. Dur oğlum her yerim ıslak. <laughs> Dur. Eyşan'ın hareketleri. <laughs> Aa bu kapağını falan açmış. Bak görüyor musun? He?
O zaman içeri girme zamanı geldi.
Evet bunun içeri girme zamanı geldi. Demek ki benim de içeri girme zamanım geldi. Yeter.
Sen onu şuraya koy. Soğusun sen al.
Yok yok mayası geçer. Yeter bu kadar havuz keyfi bana. <laughs> Hi guys diyor. Evet geldim. Geldim. Nasıl geldim? Hızlı geldim çünkü. Kız dur bu tarafa fırına acıkmışlardır.
Atayım alayım size.
Ozi de patatesleri ben soydum. Ozi de soğanlı patateslerimi kavurdu. İnşallah mikrofonun azizliğine uğramıyoruzdur. Tepsilerimi de hazırladım. Hemen şöyle. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunları koyarken üstünü yağlamayı unuttum. Eyvah dedim çok yapışacak ama elhamdülillah çok yapışmamış. Ay mayası geçecek kız. Vallahi havuz havuz derken. He, ne oldu? Hala havuza kızıyor bizimki. Hala havuza kızıyor Ozi. <laughs> Hemen nasıl yapacağımı size şöyle şıkıdık şıkıdık bir göstereyim. Az bir şey yağlayayım şurayı. Ozi hala soğan doğruyor. <laughs> Soğan doğruyor dedim oğlum, soğan doğra. Lazım olacak bana. Hamur eğer kalırsa kıymalı da yapacağım. Patatesli içim çok. Patatesleri yapayım. Sen şöyle bir gel. Bir tane daha açalım.
Bunu böyle hızlı yapıyorum çünkü hemen yesinler diye. Hemen fırını çalıştıracağım. Atacağım. Acıktılar. Havuz acıktırıyor. Bir de Ozi yerken bu patatesleri görecek. Hani öyle patates şey çıkacak böyle içinde. O yüzden bunu böyle yapıyorum. Normalde üst katına patates sürmüyorum. Patates için normalde görünmüyor ama Ozi böyle seviyor. Çok seviyor patatesli şeyleri. Onu istersen onu ocağa koy. O bir kavrulsun. Az bir şey içine zeytinyağı dök ama oğlum. Bunda bir değişik yapalım bari. Fırını çalıştırayım. Fırın çalışıp ısınana kadar da bir tepsi mayasına bırakayım. Tamam, bitti.
Üstlerine susam atmayacağım. Susam artık biliyorsunuz kullanmıyorum. Çöreotu susam fazla kullanmıyorum. Şurayı şöyle bir alayım. Sadece patateslerini alacağım çünkü. Şimdi patatesli yerine kıyma kavuracak Ozi. Kıymalı yapacağım biraz da. Geldik bu köşeye. Kıymamız kavrulana kadar şimdi şu saç tacımı mı düzelteyim? Ay. <laughs> Kıymamız kavrulana kadar da şimdi bu köşedeyiz. Ne yapıyoruz? Sıvı yağla margarini eritiyoruz. Unumuz hazır. Vanilyamız da hazır. Hemen erisin. Kavurmaya başlayacağım. Ondan sonra da ne yapacağım? Şeker ve suyu da erittim. Tarif vermiyorum. Tarif vermiyorum artık. Hızlıca yapacağım ve bitireceğim. Tarif isteyenler yorumdan ulaşabilirler bana. Instagram'dan, Facebook'tan, oradan buradan değil. Videomun altındaki yorumlardan ulaşırsanız cevap verebilirim. Kıymalı içimiz hazır. Bir yandan helvayı kavururken bir yandan da poğaçamı yuvarlayıvereyim. Güzel hamurum da kabardı. Hadi bakalım. Poğaça yapacağım. Evet, helvamı kavurdum. Çok şükür. Ha, bu arada yine örtüm. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Biraz daha kabarsın. Helvam tamam. Olmuş mu eşo? Öbür denizli örtümüz neredeydi? Bulamadın mı Ozi? Bu da böyle. Yine bunda patatesli. Oğuzhan'ın en sevdiği patatesler şöyle görünecek. Şöyle görünecek onda patatesler illa bir. Bu da patatesli. Tarçın da yoruldu havuz macerasından sonra. Yoruldun mu oğlum? Hı. Şimdi karınlarını bir doyursunlar. Kıymalı poğaçam da, poğaçalarım da fırında. Biraz önce bir alt üst yaptım. Kıymalı nasıl kabarıyor? Kabarıp da birbirine girmiş artık maşallah. Bitti hamuru. Çok şükür elhamdülillah. Şimdi biraz karnımızı doyuralım. Çok beğendiler. Gerçekten çok beğendiler. Bak ne kadar güzel oluyor. İçi de böyle görünüyor. Karabiber koymayı unutmuşum ya. Az bir şey karabiber atsaydık iyi olurdu. Bir dahakine unutmayalım Ozi. <laughs> Ah, şöyle patateslerden şöyle 2 2 1 1 ayırdım. Bunlar şimdi ılısın iyice. Sıcağı gitsin. Ağızlarını kapatacağım. Şimdi bunları koymaya başladım. Bunlar da kıymalı poğaçalarım. Bunları da 2 2 koyacağım. Fazla olanları buzluğa koyacağım. Oradan çıkartıp alması güzel oluyor. Hadi bakalım olay yeri inceleme. <laughs> Olay yeri inceleme. Her şey tamam. Her şeyi hallettim. Bulaşıklarım, her şeyim tamam. Şimdi bu dondurma şeyiyle deneyeceğim. Biliyorsunuz böyle kek kalıplarım var ya, kek kağıtlarım. Onlara çıkartıyorum ya helvaları. Koyacağım şöyle 4 tabak falan.
Deneyeceğim. Acaba olacak mı? Bizimkiler yedi helvadan çok beğendiler. Ama var ya, gerçekten güzel. Yani övünmek gibi olmasın da benim helvam pek güzel oluyor. Bununla çıkartabileceğim mi, yapabileceğim mi bilmiyorum. Deneyeceğim. Böyle böyle yapayım diyorum. Top top. Tarçın da beni dinliyor. Top top dedim ya. Top. Hani top? Aa, güzel oluyor. Ben bunu zaten dondurma için değil, kurabiye için almıştım. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hemen bunu yapayım. Tabaklara bir koyayım. Şöyle diyorum işte. Güzel olmaz mı böyle? Bence güzel olur. Servis de kolay olur. Kağıtları açayım, hızlı hızlı yapayım. Akşama bir mevlüt var da oraya gideceğim. O yüzden. Hani helva yapmışlardır ama bir de ben yapayım dedim. Hani bir de benimki de gitsin dedim yani. <laughs> Elim boş gitmeyeyim dedim. Güzel oldu ama. Üstüne böyle ceviz kırığı falan bir şey gezdirebilirim. Gezdirsem mi ki? Herkes ceviz yemiyor. Ne bileyim. Gezdirmeyin bir şey, böyle olsun değil mi? Ben cevizi sevmiyorum mesela helvada. Sevmeyenler de olabilir. <laughs> Ben hemen kendimden düşünüyorum. Sevmeyen olabilir, alerjisi olan olabilir falan filan diye. Böyle bir kere yapıyorum. Kalan ama bak böyle kalıyor, onu bunun içine. Çünkü üstü çirkin oluyor ondan sonra. Böyle daha iyi oldu. Bir tane daha mı yapsam ki? Bir tabak daha. Aklıma kurabiye geldi şimdi. Kurabiye hamuru yapıyorum. Bundan alıyorum ve böyle tepsiye bırakıyorum. O kadar güzel oluyor ki dondurma kurabiye. Daha önce yapmıştım, belki vloglarımda hatırlayanlar vardır. Ondan da yapmak lazım bir daha.
Bir şey söyleyeyim mi? Kağıtlarım bile tam böyle ayırdıklarım tam geldi. Var mı böyle bir şey? Gerçekten ya. Kalbim temiz. Uykum gelmiş gibi ama benim ya. Vallahi. Mevlüt bir de akşam 6'da. Uyumayız inşallah oralarda. <laughs> Daha ılık, o yüzden üstlerini kapatmayıp şimdi arabaya binerken bu dördünün de üstüne flash geçiririm. Güzel oldu ama değil mi? Güzel oldu. Bu kadar. Hemen şuralarını hemen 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 toplayıp bitsin. Biz hazırız. Daha doğrusu ben hazırım. Eyşan Sultan da şimdi neydi o? Helvalarımızı şeye koyuyor. Arabaya koyuyor. Yastıklar. Yastıklar. Evet. <laughs> Bu yastıklar olması daha iyi değil mi? Beyaz terliklerimi giyeceğim. Tabii bunları değil. Bunları ev terliğim. Normal dışarı beyaz terliklerimi giyeceğim. Ondan sonra da sponsorumun yolladığı çanta biliyorsunuz. Ay şöyle daha geniş çekiyor. Tabii kız bak böyle daha güzel çekiyor. Ha? Sponsorumun yolladığı çantamı takacağım. Güzel oldu değil mi bu kombinim böyle? Bence güzel oldu. Boy aynasını bir daha böyle istemiyorum. Tamamen istiyorum ben ya. Değil mi? Daha iyi olur. Bence de daha iyi olur. Hadi bakalım. Ne yapalım? Yavaş yavaş çıkalım. Helvalar da tamam. Biz de tamam. Hadi gidiyoruz. Terliklerim de bunlar. Bunları giyeceğim. Bence olacak yani. Değil mi? Hı. Evet. Daha iyi oldu. Bak burada da ayna var ama buradaki ayna da gene aynı. Yani bir kombin, rahat rahat bir kombin çekemiyoruz ya. He? <laughs> Boy aynası lazım. Bu duvarın tamamen ayna olduğunu düşün. Belki daha güzel olur. Bilmem. Hep böyle eşime fikirler veriyorum. Fikirler. <laughs> Bir dahaki evde öyle, bir dahaki evde öyle diye diye bakalım. Hayırlısı. Hadi bakalım şimdi ne yapıyoruz? Yola çıkıyoruz yavaş yavaş. Buradan 21 dakikaymış. 21 dakika yolumuz var. İnşallah Allah'ın izniyle 21 dakika sonra oradayız. Biz şimdi buradan çıkıyoruz. Babamızın işi vardı. Çocuklar da oraya gittiler. Onlar da oraya gelecekler. Ondan sonra tekrar gidecekler. Ama oraya uğramaları gerekiyor. O yüzden biz Eşo'yla gidiyoruz. Onlar o taraftan doğru gelecekler.
Evet. Çıktık çıktık, şimdi çıktık. Ay bir de kaza atlattım, sormayın. Çok <laughs> tuhaf bir kaza atlattık. Arabamın sol taraf ayna gitti. Nazar. İnince gösteririm, aynam paramparça, aynam gitti. Neyse elhamdülillah bununla geçmiş olsun. Bununla geçmiş olsun. Tam gitti, park edeceğim. Böyle 2-3 arabanın böyle arasından geçe geçe gidip eşimle işte çocukları görünce ah dedim arabayı bırakayım, hani onlar park etsinler. Çünkü çok kalabalık, hani kalabalıktı şey sokak. Ondan sonra çat diye bir ses. Ama bir baktım aynam yok. <laughs> Aynadan da olduk, aynasız olduk. Olsun, bununla geçmiş olsun. Eşime diyorum o görüyor musun ayaküstü? Hep dedim senin yüzünden oldu, seni görünce oldu. <laughs> Ay Allah'ım. Eşanın korktuğuna üzüldüm. Eşan korktu, orada oturuyor ya. Ayna bir şey değil, takılır da. Eşan korkmasına üzüldüm. Korktun değil mi birden çat deyince? Yavrum benim. Rabbim beterinden korusun inşallah. Görünür görünmez bütün kazalardan korusun bizi. Evet, çıktık biz Mevlüt'ten. Bu arada Musa amcanın mevlütüydü. Siz de birer Fatiha okursanız onun ruhuna. Senesi gelmişti, o yüzden Mevlüt yaptı ailesi. Hadi bakalım yavaş yavaş eve doğru gideyim. Hah, geldim. Geldim, geldim, geldim. Şimdi göstereceğim. Dur şöyle göstereyim. Nasıl parçaladım göstereyim. <laughs> Kız vallahi parçalandı ha. Aynalar da yanmıyor bana. Nasıl bir çarptıysam. Ama şuradan şöyle çarptım. Başka bir arabanın aynasına böyle çık. Ama o da kötü park etmiş demek ki. Yani benim suçum yok. Benim suçum yok. Neyse çantamı falan alayım hadi. Bugünlük de böyle olsun diyelim. Eve geldik biz. Teşekkür ediyoruz videomuzu da izlediğiniz için. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.